Şunlar burada ben.
beş bin yıl sonra.
Ve saçlarım da çok farklı. Bu arada arkadaşlar,
Sen hiç böyleyken yoktun.
sen bıraktın ki bir ara.
Evet.
Ve etrafı çek. Bok vardı da çıktık. <laughs> Ama olsun.
Gerçekten ağlayacağım.
Mükemmel. Ya biraz daha evde dursaydım hatırlatacaktım.
İki saate bitiyor yağmur.
<laughs> Değil.
<laughs>
Bu seferleri iptal.
Değil aslında, biliyor musun?
Değil değil.
Biz kendimizce böyle bir şey uydurduk.
Değil değil. Şey yok.
Vapurlar iptal. E, metrobüse binelim ama değil. Yalnız burası konuşmak için de asla uygun değil.
Niye?
E, ölüyoruz.
Sosyal anksiyetem yok.
<laughs>
Kan ter ve gözyaşıyla geldik.
Tipim bok gibi. <laughs> Tipim bok gibi.
Beşiktaş'a gelmiş bulunmaktayız. Ama ben Merve'nin vlog çekebilmesi için...
Aşkım şuradan gireceğiz.
Hayır, Merve bunu kahvaltıcılar sokağını öğretiyorsun.
Ama ama yanlış yanlış yürüyor.
Hayır, su birikintisi var. Birikintisi.
Bir iki. Ay burası oraya kimse çeviremeyecek. Ya da çevirecekler ve biz yine stres olacağız. Herkes diyor ya buraya girin, buraya girin, buraya girin.
Hayır, Deniz, devam edeceğiz. Devam edeceğiz.
Ben bu kızdan çok utanıyorum.
Ay çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. <laughs> Aleyna. Aleyna beni çok utandırıyorsun gerçekten.
Benim bir şey değil mi? Yani çok sağ olun, çok sağ olun, sağ olun.
Ya.
Sağ olun.
Ba- şey herhalde.
Sosyal anksiyete nasıl yendim?
Paşa kızı. Burası.
Bura mı? Siyah beyaz. Arkadaşlar biz video çekmeyi unuttuk ve yemeği bitirdik. Merve tatlısına bile geçti. Bu benim kanalımdır artık.
Beni story çeker misin? Çabuk. Çabuk.
Pardon. Ya.
Arkadaşlar doyduk tur biz ya.
Ay nasıl doydum be böyle.
Patlayacağız.
Patlamaca dur.
Patlamak üzereyim.
Burada bir yerde bir butik vardı. Dilvin ürünlerini satan.
Aa, ışık güzelmiş ha.
Bakayım.
Çok <gasps> güzel.
Böyle Dilvin ürünlerini satan bir butik var.
Ne?
Oradan bir tane böyle dantelli büstiyer var. Böyle çok güzel.
Bakalım.
Onu düşündüm ama ya kapalı.
Ama kapalı bence.
Biz anlık bir karar vererek dedik Kadıköy'e gidelim.
<laughs> Bu biz gerçekten köyümüze geri dönme kararı aldık.
Yani burada ben Kadıköy'ümde daha mutlu olacağımı düşünüyorum.
Ben de.
O yüzden let's go.
Let's go. Aleyna yolu yol <laughs> konuşamıyorum.
Ne? Where? Biz sadece yolda çekiyoruz.
<laughs>
Hiçbir event paylaşmadık yani.
Hiçbir şey yapmadık.
Kahvaltı ettik.
Kahvaltı ettik de orada da çekemezdik. Çok açtım ben. Hayır.
Ayda su damlayacak be.
Bunları diyemezsin.
Biplersin. Senin kanalın değil mi?
Yalnız böyle şeyler. Ben e, artı on sekiz konuşmuyorum gerçek hayatımda biliyorsun.
Bir şey diyeyim mi? Saç rengi benim rengimmiş. Hemen eski videoyu şuraya link koyduk.
Güzeliz ha.
Oradan bakarak saç rengimden uyabilirsiniz.
Ben seni çekmiştim ama o videoyu editleyip koymadım işte, sorun o.
Hangi videoyu?
İlk boyattığın zaman ta spora gidiyordum ben o zamanlar.
Oo. Şu an gitmiyor musun?
Hayır.
Başladın mı? <laughs> Başladın mı?
<laughs> Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, tarihi yarımadadan çıktık ve <laughs> tarihi bir pasaj burası, tamam mı?
<laughs>
Ee, Beşiktaş'ın demir taşlarından bir tanesi. Hemen gelin.
Demirtaş. Demirtaş ne demek ya?
Arkadaşlar Merve'nin mezuniyet kıyafetini aldığı yer bu arada.
Aynen. Ş- Yok kız burası. Ha şurası.
Şurası. Ben Kadıköy'den aldım.
<laughs>
Ben Kadıköy'den aldım. Bakın yine yurdumu seçtim. Kadıköy'den aldım ve dedim ki ben dedim tabii Ben dedim ki işte şey yaptım. Dedim ki ben Kadıköy'den alacağım. Kıyafeti giydim ve böyle yaptım. <gasps> Bunu almak zor.
Bu benim olmalı.
Gerçekten öyle dedim. Sen de vardın.
Evet öyle dedim, ben de vardım.
Öbür taraftan çok daha şey oluyor. Ha.
Hayır işte buradan direkt vapurun oraya çıkacağız.
Ay hayır evet de yani oradan burada daha kısa değil aslında.
Hayır evet de yani. Ne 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 sus.
Her yerden su damlayıp duruyor ya.
<laughs>
Güneş de zaten çıkmış.
Şu an ya.
Kaşlarım.
<laughs> Biz ama şey her bakıp kendimizi düzeltip kapatıyoruz falan yani tüm video boyu.
Aynen aynen.
Çünkü neden olmasın.
Ruj sürdüm.
Çok güzel değil mi? Aleyna benim karışımımı yaptı.
Plaklarıma yapışıyor ruj. Çok komik oluyor.
Bu benim veda vlogum mudur?
Evet. <laughs> Benim şey yapma böyle ama.
Evet. <laughs> Ya salak ya.
Plaklarına artık sürme. Ya arkadaşlar biraz da doğallık yani.
Elimi tut.
Bu el kaç aydır el tutma. <laughs>
Ağlayacağım.
Bana da. Kızım sen Almanya'ya gidiyorsun ya.
Ya tamam mı?
Diyorum dil dil öğrenilmeden dil öğrenilmez.
Ya Aleyna.
<laughs> Bunları koyacak mısın?
<laughs> Sırlarımı burada paylaşmayalım. <laughs>
Sır demen de bunlar aşikar yani. Yederik.
Ya biz asla ikimiz de Türkçe bilmiyoruz herhalde.
Hayır benim ben Türkçe bilmediğim için seni de Türkçe bilmemeye zorlaştırıyorum.
Evet ve insanlar artık benimle dalga geçiyor. Merve bu nasıl bir Türkçe konuşmak diye.
Özür dilerim Merve, benimle arkadaşlık yapmanın da bazı negatif yönleri olmak zorundaydı. O da ben.
O da ben.
Ben Merve'ye TikTok atıyorum. İşte şey diyorum, Merve bu doğru bir Türkçe mi?
Aleyna'nın ben düzeltiyordum lan. Artık ben de düzeltemiyorum.
Hayır be düzeltirsin. Yine attığında atıyorsun diyorsun. Bizim sesimiz duyuluyor mu acaba?
Bu doğru. Evet.
Tamam. Sağ ol.
Sağ ol.
Rejiden bana ses geldi.
Neyse ya, yer doldurmayalım boş boş. Şimdi Kadıköy'de çekime devam ki.
Ne güzel muhabbet ediyoruz ayol.
Devam ki. Vapurda geçiş yapmak.
Nasıl kapatacağım bir dakika.
<laughs> Buna dokun şöyle. Aleyna ile Kadıköy'e geldiktir. Aleyna en son seninle burada çektiğim vlogda ben hastanelik olmuştum, yanına gelmiştin, hatırlıyor musun?
Evet. Ya hastanelik olacağım belliydi, ben de geldim. <laughs> O gün zaten olaylı bir gündü yani.
Aynen. Tatlı yemiştik.
Tatlı yemiştik. Üzerine benim üstüm bu kadar kalıplı duruyorum.
Ben de öyleyim ama arkadaşlar bu kamerada.
Tosun. Tosunum.
<laughs> <laughs> Normalde asla böyle değil.
Dur bekle, TikTok'uma şeyi çekeceğim şimdi sen.
Aa, Aleyna öyle güzel bir TikTok yaptı ki.
Bayağı iyi. Ya benim eni
Şey, Aleyna şu anda TikTok yapıyor. Onu da buraya koyuyor muyum? <laughs> Koyuyorum.
koyuyorsun. Bayağı iyi. Bakın.
Hayır, gidin onun TikTok'undan izleyin bu arada.
Bakın bak. Bak bak ışığı başı çok iyi.
Bakın bu geçiş.
Geçiş deyince de ben.
İşte gidin izleyindir. Aa, buradan değil. Dümdüz mü buradan mı?
Burada çok güzel.
Oha. Gel şuraya geçip şey yapalım.
Ne alaka bu gereksiz infolar?
Size şimdi şov yapacağız.
Dur orayı oraya. Bekle bir de böyle geçelim. <laughs> Şey yapalım.
<laughs> Neden böyleyiz biz?
Ya dur bekle. Benim bir de TikTok'um için çekelim. Burası oldu. Bura bayağı güzel duruyor. Aa, saçımın rengi gerçekten. Tüm video boyunca bunu söyledim sanırım.
Gerçekten Aleyna, bu vlog senin saçın için çekildi herhalde.
Bugün ben bu kombine gelmeyecektim bu arada.
Bugün ben de bu kombine gelmeyecektim bu arada.
Fit check.
Aleyna'nın outfit check hadi.
Vans mı diyeyim, Vans mi diyeyim? Biz Vans diye okuyoruz.
Vans diyoruz.
Türkler Vans diye okur.
Biz Vans demek istiyoruz.
Özenti Amerikan bebeler.
Ya sana şey, Ozan Aydoğan ağlıyor ama şu an.
<laughs> Şaka yapıyorum. Ozan da mı Vans diyordu? Neyse şimdi anlatıyorum.
Vans demiyor mu? Neyse.
Beyoğlu, Trendyol, Zara, Mango.
Vans.
Bu da Vans. <laughs> İki, iki tarafın gönlü olsun dedim. Ee, saçım Cengiz abi.
Saçım.
<laughs> Küpelerim gümüşçü, altıncı, kuyumcu bu. Bunlar bunlar H and M, Penti falan.
Altıncı.
Bunlar Stradivarius. O H and M, H and M, H and M.
Teşekkürler. <clears throat>
Fit check bitti. Şeyle açmadın.
Aa, dur onu tekrar yapalım.
Hadi devam edelim. Kapat Merve, kapat. <laughs>
Ben tüm videoyu burada çekiyorum. <laughs> Bu sokaktan çıkamadıktır.
Bayağı iyi ışık var. Günü bok etti. <laughs> Harbi ve yani ha.
Biz kahve içeceğiz daha.
Ve bu arada buranın sakinleri büyük ihtimalle bizden böyle nefret ediyorlar.
Camdan bizi yargılayıcı şekilde bakıyorlardır.
Diyeceğim benim kaşıma bakma.
<laughs> Salak kız.
Şunu şurada çekelim. Ama yürürken Merve.
Tamam. Bye.
Yani bakacağım.
Aleyna'nın kulağını deldirmeye gidiyoruz.
Ay umarım ya.
Tragus.
Ben çok spontane bir karar verdim de kulaklık falan takamayacağım bir ay.
Normalde hep benle yapıyordun Aleyna ve ben siz yapıyorsun yani.
E yapmayayım. Neyse en kötü fiyatı öğreniriz.
Ya soralım, merak ettim evet.
Aynen fiyatı öğreniriz.
Ha, size de söyleyeceğim.
Çünkü biz en son seksen hatta elli liraya seksene de deldirdik biz.
<laughs> doksandı kız.
Biz çünkü <laughs>
Biz hepsine de... <laughs> Bizim çünkü bir sene aralıklı oldu cidden.
yani biz bayağı uyguna deldirdik. Şu anki fiyatları görünce şok oldum.
Çok güzel.
<laughs> Hayır, hemen şeyi güncelleyeceğim. Kulak deldirmek yüz yirmi liraymış.
Evet yüz yirmi Tragus ama öbürleri değişir dedi. Bu arada yani Kadıköy her zaman bir tık daha uygun.
Evet.
Evet değiştik ama ben karar veremedim çünkü bir ay boyunca müzik dinleyememek. Merve dedi ki öbür kulağını.
Ben de dedim ki tek kulağına sokarsın ne olacak ya.
Zevklerim benim için çok önemli neyse. O yüzden öyle olunca şey karar veremedik. Şu an mekanımıza geldik.
Geldik.
Burası biraz elit bir mekan. Bayağı elit. Burayı asla söylemeyeceğiz.
Nereye?
Kimse bulmasın. Ya Merve gerçekten söyleme nerede olduğunu.
Tamam, söylemeyeceğim.
Çünkü ünlülerle kahve içiyoruz.
Sır. Burayı sadece bilenler bilsin.
Aynen.
Aleyna az önce üstüme kahve döktü. Her yerime.
Beni ayarslı.
Abartayım ama baştan aşağı kahve.
O başından aşağıda.
<laughs> Bunlar mı? Ya bu ne? Ben ne yapayım?
Bayağı iyi. Papatya fırına buradan.
Derin Fırat.
Benim Fırat'ı etiketliyoruz. Bu arada mükemmelmiş bayağı.
Elmalı. Emir'i alın ne olursunuz. Emir'in bu arada çok güzel bir ismi var.
Aa, baksana o kadar taze ki. Yani hepsi döküldü.
Sizin için şu an kahvemi içemiyorum.
Kahvaltı yaparken her şeyimizi konuştuğumuz için
Konuşacak bir şey kalmadı. Bir de dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşuyoruz. Galiba takıntılı ve atlatamayan insanlar. <laughs>
hep aynı konular. Hiç değişmedi hayatımızda.
Ya abartma be, değil o kadar da.
<laughs> Yine ben azalttım.
Değil değil. Ben de azalttım. Ama ben şey yaptım. Bağ kırma <laughs> Bağ koparma pardon. Böyle şeyler yaptım.
<laughs> Hayatımda ilk defa duydum.
Nasıl ilk defa duymuş olabilirsin ki? Sen ne kadar cadı bir insansın.
Vallahi ilk defa duydum bal koparma.
Yeterli. Ben asla kameraya bakmadım bu arada hiçbir video boyunca.
Ben Emily'yi çok beğendim. Ben beğendim. Ben baktım.
Bye.
Kendime bakıyorum.
Durun kahvemi içeyim.
Güzelliğime. Bakın. Benimki dökülüyor o yüzden. Kardeşim dedik ki biz biraz yürüyelim sahilde. Why not? Şu an o yüzden Moda sahile geldik. Caddeye doğru yürüyeceğiz işte.
Hadi bakalım kaç adım?
Kaç adım?
Kaç adım?
Günlük sporumu böyle karşılıyorum.
Ay çok ters. Ama bak bir, bir, bir saniye benim için döner misin bu tarafa?
Bayağı güzel.
<laughs> Kör oldu.
Kör oldum gözlüğümü.
Kendi gözlüğünü almamış. Gelinlerin çekildiği yer. <laughs> Bakın şurası.
Bakın bak. iki bin on dörtte her şey çok güzeldi.
<laughs> Evet şurası.
Şebnem Gürsoy, idol karı. İdol diye ben.
İdol diye ben.
Eve gidince bir kaçak gelinler başladı.
Aynen. <laughs> Bu manzaramıza bakın.
Ya ben normal yedim. Manzara bakıyorum. <laughs>
Manzaramıza bakın. <laughs> Özür dilerim, bana iltifat etmiş.
Diyorum ki manzarama bakıyor.
Ay çok güzel.
<laughs> Memnuniyetsiz ifade.
Aleyna beni kandırıp dedi ki otobüse mi binsek <laughs> var?
Nasıl kandırıp? Şey dersin bugün bedava.
Aynen, yürüyüşe çıktık.
Ya yürüyüşte oh.
Bak.
Yürüyüş de yani yürüyüş yani. Bugün gerçekten huzursuz ayaktan gecelerim böyle.
Herkes yapıyor bunu.
Ah.
Hayır ya, o kadar da değil, abartma.
Biraz size nörolojik hastalığımdan bahsedeyim.
Arkadaşlar Aleyna hastalık hastası.
<laughs> Hastalığımı lütfen yorumda tartışın.
Her şekilde kendine bir hastalık.
Bak şimdi anlatıyorum. on ikinci sınıf zaman ben çok stresli olduğum zaman uy- uyku problemi yaşıyorum, tamam mı? on ikinci sınıfta şey olmuştu bende. Ve böyle tamam dur hikaye devam ediyorum.
Ben neden olduğunu söyleyebilirim bu arada.
Belki merak edecek.
Ya, o Aleyna aynen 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 aynen.
Sonra
<laughs> Geçtiniz biliyorum.
sonra sonra işte evet dinliyorum Merve Hanım.
Uykusuzluktan.
Ya nasıl uykusuzluktan olabilir? Kesinlikle nörolojik bir sıkıntım var.
Ya ya uykusuzluktan işte.
<laughs> Benim bak, bak bir şey diyeceğim. Ben bunu anneme söyleyeceğim. Annem diyecek ki sen hastalık hastasısın diyecek. Sonra benim bu konu hakkında bir sıkıntım çıkacak.
Hayır.
Aha hayatımı dramatize etmeye bayılıyorum. <laughs> Böyle bir şey de. Hayır.
<laughs> Ya, yoruldum yoruldum. Çekiyorum. Kapattım sandım.
Evet işte.
Bye. <laughs> Dedikodu yapmaya gidiyoruz. Bye. Tesadüfen tesadüfen festival buldum.
Finaliye gelirim yirmi dokuz Temmuz. yirmi dokuzun
Bakın. Oha Aleyna burası çok güzel. Çok iyi.
Kalamış Festivali'ne geldik.
Evet. Durun neler olduğunu göstereyim. O kadar güzel şeyler var ki. Langırt bile <laughs> var, o ne?
Evet lütfen göster. Biz de şimdi belki bir Efes içeriz artı bir lendik.
Oha.
Ya biz gerçekten spontane
Bakın. Şurada. Bakın hepsine işte. otuz Ağustos'ta geleceğim.
olmuş. Fotoğraf çekeceğim.
Yani burada nefes alacağım. Bak ama.
Kim hani?
Arkadaşlar gidin o festivale ya. Burada olsam Temmuz'da gerçekten sürekli gelirdim.
Ben finalime yakın tek ben ve ruh eşim.
yirmi bir Temmuz için Aleyna'ya bir partneri.
Tek başıma. yirmi dokuz Temmuz'da.
<laughs> Ha öyle mi? Tamam, yirmi dokuz Temmuz için otuz Ağustos'ta bizime gelebilirsiniz.
Ben tek başıma giderim. Gideriz.
Tabii Aleyna Osmanoğlu burada olursa.
Ben buradayım. Buradayımdır. Ben buradayım.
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 Sürpriz konser vermiş. Kesin güzel bir şey de size çıkacak. Eminiz.
Zafer Bayramı böyle şeyleri C H P
Eminiz. Ayrıca Kadıköy Belediyesi Zafer Bayramı'nda güzel bir sanatçı çıkarır diye düşünüyorum.
büyük ihtimal, büyük ihtimalle son şeyde de İzmir Marşı söyleriz.
Umarım güzel bir.
Ben orada böyle benim tüyler diken diken.
Şimdiden bunları düşünmem. Aynen. Neyse gelin.
Neyse yani ben ve kendim. Burada kapat bir şeyi.
Gelindir. <laughs> Tamam.
Şey diyeceğim.
Arkadaşlar biz öldüktür.
Biz şimdi caddeye geçeceğiz ama Merve'nin <laughs> hafızası dolduğu için
Evet ya, telefonum kapanabilir her an, o yüzden şimdiden kapatacağız biz videoyu.
ve bu arada fotoğraf çekildiğimiz için bazı kararlar vermek zorunda kaldık.
<laughs> Aynen.
Vlog mu, fotoğraf mı?
Ya video ya fotoğraf ama fotoğrafı seçtik.
Fotoğraf.
Şey, bundan sonraki video <laughs> benimle bavulumu hazırlayayım.
Aa, bayılırım.
Hiç çekemem ki. Çünkü ne koyacağım bilmiyorum.
Şey yaparsın.
Neyse işte bakalım bundan sonra ne zaman atacağım bilmiyorum.
Ay,
Ama bekleyin. Bekleyin, güzel geleceğim çünkü.
ay hep sivriler ayağımı ısırdı. Bye bye.
Instagram'dan da beni takip edin. Buradan da takip edin.
Kapat artık. Abone olun. Katıla basın.
Abone olun. Katılım yok.
Katılımımız yok ama yani.
Abone, abone olun.
İban atarız atarsınız katıl niyetine.
O zaman hadi görüşürüz. Bye.